Vav T V ekranlarından herkese merhaba. Soframıza, mutfağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. İnşallah hepiniz sağlık ve afiyet üzeresinizdir. Bizleri soracak olursanız yeniden sizlerle buluşmuş olmanın şükrü içerisindeyiz. Bizler tüm aileyi bir arada toplayan iftar sofralarımız için birbirinden lezzetli tarifleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün de güzel bir iftar sofrası kuracağız ve her zaman olduğu gibi çok maharetli bir konuğum bizlerle birlikte olacak. Efendim, lezzeti sanata dönüştürmeye hazırsanız başlıyoruz.
Oldukça besleyici, ana yemek kıvamında bir çorba, Saray çorbası. Bursa'nın meşhur lezzetlerinden salçalı sosu ve bol tereyağıyla damaklarda ayrı bir tat bırakan pideli köfte. Hem meyve hem tatlı ihtiyacınızı karşılayacak Türk mutfağının başat lezzetlerinden ayva tatlısı. Her lokmada şükrü hatırladığımız iftar sofralarımız için hoş sohbet eşliğinde hazırlanan birbirinden lezzetli tarifler birazdan bizim sofrada.
Mutfağımızın bugünkü kıymetli konuğu eğitmen aşçı Huriye Zafera. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür biz de iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk. Ramazanınız mübarek olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Biz de Ramazan'ınızı kutluyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Bugün güzel bir menü hazırladık. Özellikle saray mutfağından lezzetlerimiz var. Bursa pideli köfte hazırlayacağız. Saray çorbası var. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Ve tabii ki güzel bir tatlımız da var. Ayva tatlısı hazırlayacağız. Bakalım ilk hangi tarifle başlıyoruz? Malzemeleri gelsin ekrana. Yüzlerce yıllık bir mirasa sahip Bursa'nın en meşhur yemeklerinden biri olan pideli köfte hazırlayacağız. Peki neler kullanıyoruz pideli köfte için? dört yüz gram orta yağlı kıymamız var. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, iki diş sarımsak, bir çay bardağı galeta unu, bir paket karbonat, iki tane sivri biber, iki adet domates, bir tane soğan, iki yüz gram yoğurt, iki yüz elli gram tereyağı, iki adet de pide kullanacağız. Ee, hakikaten çok lezzetli bir yemek. Bursa'ya gidince mutlaka yediğimiz, yemeden dönmediğimiz bir yemek. Bugün iftar sofralarımızda da yerini alacak inşallah. Tarifini sizlerden dinleyeceğiz hocam. Nasıl başlıyoruz?
E, Bir kere ilk önce şöyle e, bir özelliğini anlatmak istiyorum. Bu normal köfteden farkı Karbonatlı suda yoğrulması ve bunun karbonatlı suda yoğrulduğu için yumuşak olması ve aynı bir döner inceliğinde döner kesiyormuş kadar ince olacak köftelerimiz. Minik ve ince olacak. Ee, normal köfteden farkı bayağı küçük yapacağız şimdi, görecek izleyicilerimiz. Ee, şu anda e, başlayayım mı?
Başlayalım hocam. Küçük olduğu kadar da lezzetli olacak ama değil mi? Minik minik.
E, tabii, tabii ki. Şimdi karbonatı e, bir paket dedik ama burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Küçük bir paket olursa bir paket ama beş gramlık olursa e, aşağı yukarı bir çay kaşığı kadar koyuyorum.
Bir çay kaşığı kadar karbonat ekledik.
Evet, şimdi su, su ilave edeceğim.
Birazcık su ekleyeceğiz.
Bunu bir kaşık kadar da su koyacağım.
Şöyle. Hı hı.
Burada e, suyu koymamın amacı karbonatın aktive olması, erimesi ve bütün e, etimize nüfus etmesi. Şöyle iki kaşık koydum.
Hı hı. En sonunda o köftelerin yumuşacık olmasını sağlayan şey aslında şu anda karbonatlı suyla yaptığımız karışım.
Pardon, bunu kullandık. Şimdi baharatımızı koyuyoruz. Ben şimdi sizden bir yardım istiyorum.
Tabii.
Ee, sarımsakları bıçakla bize doğrayıp ezebilir misiniz?
Tamam, tabii.
Birazcık da şey alacağım, galeta unu rica etsem.
Evet, galeta unu da ekliyoruz. Köftelerin olmazsa olmazı. Ben bırakayım hocam, siz bana dur deyin şöyle.
Ben şimdi biraz, evet. Yeterli.
Tamam, bir buçuk yemek kaşığı kadar ekledik sanki. Ya da bir yemek kaşığı.
Evet. Bu köftenin içinde şey yok, yumurta yok.
Peki nasıl bir arada kalıyor yumurtamız yoksa?
İşte bunun özelliği bu karbonatlı su.
Hmm. Karbonat yumurta görevini görüyor o zaman hocam bu köftede.
Burada e, yumuşaklık sağlıyor, lezzet veriyor. E, bir, bir nevi tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir kase suyumuz vardı, onu alacağız.
Tabii burada suyumuz var. Yavaş yavaş su ekleye ekleye mi yapıyoruz?
Arada, arada bir elimi ıslatıyorum ki şu ekmeği falan iyice yumurta yok ya.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden şey yapacağım.
Siz onu yoğururken hocam o zaman ben de pidelerimizi doğrayayım.
Tamam, çok iyi olur. Bu da kalan e, pide ve ekmeklerden aynı bu tarifi yapabiliriz alt yatağına.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da Ramazan'da hem değerlenmiş, evet, bir tanesi oluyor.
İsrafı önlediğimiz tariflerden de bir tanesi. Hocam bunları nasıl doğrayacağım?
Bunları da küçük küp küp doğrayacağız, şey, e, İskender pide şeyin altı gibi.
Hmm.
Şimdi ben bunları böyle küçük küçük boy yapacağım. Çünkü bu köftenin özelliği minik olması.
Peki hocam Ramazanınız nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Alıştık, ilk günler birazcık baş ağrıları yapsa da sonra alışılıyor.
Evet, sonra alışıyor bünye değil mi?
Ee, gayet güzel, Allah kolaylığını da veriyor.
Aynen öyle. İlk iki gün bir zorlansak da sonra keyifle tutuyoruz oruçlarımızı da. Ve hakikaten böyle beden sıhhatine kavuşurken ruhun da iyileştiği bir ay değil mi?
Tabii manevi olarak çok rahatlatıyor.
Hı hı. Bir de sevdiklerimize daha sık bir araya geliyoruz sanki.
E, tabii da, de, davetler oluyor. Biz gidiyoruz, onlar geliyor. İşte
Bence en güzel yanlarından bir tanesi de bu. O iftar sofraları kurmak, hem misafir ağırlamak, hem misafirliğe gitmek insana çok iyi hissettiriyor.
tabii pa- evet bu pandemiden sonra bayağı unutulduydu bunlar. E, gerçekten iyi geliyor şu anda.
Tekrar kavuşmak çok güzel hakikaten.
Çok güzel.
Hocam bu şekilde pidelerim hazır. Peki domates ve biberlerimizi ne yapacağız hocam?
Közleyip dekor olarak kullanacağım.
Hı hı. Bir yandan onları atayım mı o zaman tavaya ben?
Evet, közlersek çok sevinirim.
Hocam pidelerim bu şekilde. Ben fırına atıyorum.
Evet, teşekkürler.
Bunları şimdi fırına götüreceğim. Sonra çıkınca güzelce tereyağında kavuralım. Evet, pidelerimiz fırında e, kızarsınlar, böyle çıtır çıtır olsunlar. Köfteleri hazırlamışsınız hocam. Ellerinize sağlık. Ben düşündüm bu kadar küçük köfteyi ne kadar sürede yapacağız diye. Çok pratiksiniz maşallah.
Şimdi bunları sizden yardım alacağım. İncelteceğiz.
Tamam, ben şöyle kesme tahtamı kenara alayım. Evet, köftelerimiz neredeyse hazır. Son köftemizi de bırakıyoruz. İnce ince yaptık ki böyle lokmalık lokmalık ağza gelsin diye, değil mi hocam?
Evet.
Şimdi köfteleri nasıl bir pişirmeye bırakacağız hocam?
Az yağda yapacağız.
Az bir yağ gerekiyor o zaman.
Derin yağ değil, az yağda yapacağız.
Tamam. Kızartmıyoruz yani, sağlıksız değil.
Evet.
Şöyle ocağa geçelim isterseniz.
Tabii ızgara olsa güzel de yani mecbur buradaki imkanlarla az yağda kızartacağız.
Evet. Evde imkanı olanlar ızgarada yapabilirler o zaman. Şöyle ocağımızı açalım hemen.
Yakalım.
Şöyle biraz yağ ekleyelim. Siz bana dur deyin hocam.
Yeterli.
Tamam.
Teşekkürler.
Şöyle tavayı kaplayacak kadar yağımızı ekledik. Yağ ısınınca köfteleri bırakacağız sanırım. O zaman ben de közlememi yapayım.
Közlememizi yapalım.
Şöyle derin bir tavam vardı. Dibine yağ bırakayım mı yine?
Bırakalım.
Şöyle biraz ona da yağ bırakıyorum.
Tamam.
Şöyle biberlerimi hiç doğramadan.
Yok yok, bütün yapacağız.
Domateslerimi onları da bırakıyorum.
Onları da bütün. Sonra dörde böleceğiz.
Şöyle. Bunları da ocağıma alıyorum.
Bir de sos yapacağız.
Evet, yağımız ısınsın. Köftelerimizi koyalım ve o sırada sos. Ne sosu?
Sosumuz salçalı, ekmeklerimizi ıslatmak için.
O en son üzerine dökeceğimiz sos mu?
Bu alt yatağa dökeceğiz. Üzerine tereyağı yakacağız.
Baharat da ekleyecek miyiz?
Baharat ekleyeceğiz.
Hangi baharatlardan? Bu güzel sosta hangi baharatlar var?
Kekik koyacağım. Karabiber, kekik.
Şöyle karabiberimiz.
Biber ve domates salçamız var burada.
Ha, karışık mı?
Karışık yaptık.
Tamam, karışık salça.
Hani şimdi birazcık bir tereyağı koyacağım.
Su ister misiniz?
Su lazım. Önce bir tereyağı alayım. Şu bıçağı da alırsam.
Şöyle bıçakla alabilirim. Ve su.
Lezzetli olsun diye birazcık tereyağı koyduk.
Biraz da açmak için su, değil mi?
Evet, şimdi ilk önce bunu birazcık e, pişirip sonra suyunu koyup sonra da baharatlarını koyacağım.
Pişirecek miyiz? Ondan sonra mı? Tamam. Onu da şu oraya alabilirim hocam. Ben evet.
Buraya mı alalım? Bana yardımcı olursanız sevinirim. Keşke kokuyu da e, iletebilirsek. Çok güzel kokuyor.
Gönderebilsek, değil mi? Harika bir koku var şu anda.
Acaba Ramazan olduğu için biraz daha farklı kokuyor.
Evet, biraz daha güzel kokuyor olabilir tabii ki. Ama iftardan sonra hepsini afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şöyle. Yaklaşık bir yirmi dakikada izleyenlerimizin yapabileceği bir tarif değil mi hocam?
Evet, çok basit.
Hele şu köfteyi bir gün önceden yapıp da dinlendirirseler.
Daha güzel olur.
Şimdi süre de önemli çünkü iftara ona göre planlama yapsınlar diye.
Şöyle yapabilir, sosunu hazırlayabilirsiniz. E, köfteleri de yapıp tam misafir geleceği e, saat masaya hazırla, yani yarım saat kala köftelerle beraber kızartıp sosuyla verebilir.
Hı hı.
Ekmekleri de önce fırınlarlar.
O ekmek, sos önceden hazır olursa bir on beş yirmi dakikada hazırlayabileceğiniz enfes bir ana yemek tarifi.
En son buluşturulur yani.
Bursa'nın yöresel pideli köftesini hazırlıyoruz şu anda.
Evet, köftelerimiz fırında hocam.
Siz mi doğrarsınız, ben mi dörde böleyim?
Süslemek için mi kullanacağız?
Hı hı.
Bence biz bunları sonraya saklayalım. Vakit kaybetmeyelim.
Tamam.
Sıradaki tarifimize geçelim hocam.
Tamam.
Bakalım sırada hangi tarifimiz var? Malzemeleri gelsin ekrana. Efendim, iftar sofralarında hepimiz başlangıç olarak şöyle sıcacık bir çorba arıyoruz. Bizden bir öneri olsun, daha doğrusu Osmanlı mutfağından bir öneri olsun diye saray çorbası hazırlayacağız. Peki neler kullanacağız saray çorbası için? Yarım su bardağı buğday nişastası, bir tane tavuk göğsü, bir su bardağı süt, iki dilim bayat ekmek, elli gram file badem, elli gram file fındık, elli gram kuru dereotu, yüz gram da tereyağı kullanacağız. Nasıl başlıyoruz hocam?
Nişastayla başlayalım. Tenceremize koyduk.
Tamam.
Hı. Ondan sonra sıvıyla, e, suyla, soğuk su, çünkü nişastamız e, şey olur, topaklanır.
Soğuk su ama değil mi? Sıcak su değil. Şöyle bir tane.
O yüzden biz buna suluri diyoruz.
Ne diyoruz hocam?
Suluri.
Sululi.
Suluri diyoruz. E, biz buna e, burada bir bağlayıcı olarak kullanıyoruz.
Sululi, evet. Evet. Daha kıvamlı olsun diye.
Çorbamızı e, kıvamını verebilmek için.
Hı hı.
Burada buğday nişastası kullanıyorum. Buğday nişastası kullanmamın amacı çorba olduğu için hani tatlı gibi düşünmüyoruz. Tatlılarda e, mısır nişastası kullanıyoruz.
Evet.
Şimdi bu,
Bu arada bunun ne olduğunu söyleyelim hocam eklemeden.
evet, bir tane tavuk göğsünü haşladık.
Evet.
E, bir kase kadar aldık. Şimdi Sümeyye Hanım'dan rica edeceğim, bize onları minik minik doğrayacak.
Minik minik doğrayacağım.
Hem e, sütle çektik hem de e, içine taneli olarak da koyacağız.
Tamam.
Bu da görünmeyene, yani e, buradaki kıvamı için.
Hı hı. Hı hı. Oldukça besleyici bir çorba.
Evet.
Tavuk göğsünü haşladık. Dileyenler butu da haşlayabilirler.
Sümeyye Hanım, sizden e, tavuk suyumuzu ve sütümüzü rica edeceğim.
Evet, şöyle tavuk suyumuz ve sütümüz var.
Bunu
Hakikaten çok besleyici bir çorba. Hem tavuk hem süt.
Osmanlı mutfağının çorbaları böyle zengin oluyor hocam herhalde.
Besleyici ve zengin, evet. Şimdi bunun altını bir yakarsanız çok rica etsem.
Tamam.
İyice çözündüğünden emin oluyoruz. Eğer e, biz tatlı yapsaydık bu e, mısır nişastası kullanacaktık. Mısır nişastası da e, molekülleri daha e, küçük olduğu için buğday, e, buğday nişastasından su tutma kapasitesi daha yüksek.
Evet.
Buğday nişastası e, diğerine, mısır nişastasına göre e, daha e, molekülleri büyüktür.
Yani şöyle diyebilir miyiz o zaman? Buğday nişastası kullandığımızda daha kolay ısınır, daha kolay pişer.
Evet, evet, evet.
Ama mısır nişastası kullandığımızda da daha çok su tutar ve daha dayanıklı olur.
Dayanıklıdır.
O zaman sütlü tatlılarda mısır nişastası, çorba gibi sıcak ürünlerde ise buğday nişastası tercih ediyoruz.
Buğday nişastasını kullanabiliriz.
Bunun farkını da öğrendiğimiz çok güzel oldu hocam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şimdi ben bu şekilde doğruyorum. Öncelikle bir uygun mudur bakabilir misiniz?
Evet, evet, çok güzel, çok uygun. Evet, süper, elinize sağlık.
Tamam.
Ee, tam istediğimiz gibi. Bu şimdi e, sürekli arada bir karıştıracağım. Çok basit bir çorba eğer ön hazırlığınızı yaptığınız zaman.
Evet, tavuklarımız hazırsa önceden çok pratik bir şekilde hazırlayabiliriz.
Evet. Sümeyye Hanım, bu aygazımız açık mı acaba?
Onu da hemen açalım hocam. Orada ne yapacağız?
Burada da e, şimdi e, ekmeklerimizi Ramazan ayı olduğu için bayat ekmekten yapabiliriz.
Evet.
Bütün özelliği de bu üzerine yaptığımız ekmek e, kratonları. Kraton diyoruz biz bunlara.
Çok daha doyurucu oluyor değil mi hocam?
Ekmek, evet, çıtır çıtır.
Çıtır çıtır ekmeği üzerine bırakacağız.
Eridikten sonra ekmeklerimi kavuracağım. Sonra baharat şeylerimi koyacağız. E, dereotumuz var. Genelde Osmanlı'da dereotunu e, kurutarak kullanırlarmış.
Hmm.
Biz de elimizde kurutu, bunu fırında da düşük derecede de yapabiliriz rengini kaybetmeden ya da yazın da kurusunu elde edebiliriz.
Yüksek ısıda yapalım ki rengini kaybetmesin, öldürmeyelim.
Evet, kaybetmezse.
Ya da bu şekilde bizim gibi taze de kullanabilirler, değil mi?
Şimdi kavuracağız. Kullanabiliriz. Evet.
Dereotumuz var. Burada kuru yemişlerimiz var. Osmanlı mutfağının olmazsa olmazı hemen hemen her yemekte bir kuru yemiş oluyor hocam.
Kuru yemişten çok zengin. Ee, o yüzden e, gerçekten e, çok besleyici bir çorba ve çok lezzetli geliyor.
Tane tane de ağza gelecek değil mi? O her kaşıkta lezzeti doruğa alışacak.
Onlar çıtır. Şimdi bir menüde eğer diyelim ki çorba da olsa bu, içindeki şeyler, işte etleri biraz daha yumuşak, işte dışındaki e, şeylerle fındıklar, bademler e, kavrulduğu zaman buradaki üç şeyi hissedebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu tabaktaki hem sıvı, hem çıtırlık, hem de e, yumuşak bir e, tavuk dokusunu hissedebiliyorsunuz.
Dokusun. Evet. Ev hanımları düşünüyorlar acaba bugün iftara ne yapsam diye. Çünkü her gün böyle mükellef bir sofra kurma derdimiz var hepimizin. Hep çeşitlilik istiyoruz. Klasiklerden biraz daha uzaklaşalım istiyoruz.
Evet.
Aslında bu tarifler tam ona e, hizmet eden tarifler oldu.
Tam misafir daveti ve
Aynen. Misafirlerimiz bu çorbanın tarifini mutlaka soracaklar efendim. Siz de söylersiniz programdan aldım diye.
biz de üniversitemizde yarışmalara gittiğimiz zaman mutlaka bu çorbayı yapıyoruz. Yani bu ödüllü bir çorba.
<laughs> Ödüllü çorba.
Ya bu kadar da iddialıyız.
Ödüllü bir çorba ve herkesin beğenisini almış bir çorba.
O zaman bugün de bizlerin iftar sofrasını süsleyecek, şenlendirecek diyelim.
Süslesin.
Tereyağımız eridi sanki hocam, bir yandan ekleyelim mi?
Şimdi evet, evet.
Yanmasın çünkü.
Bunları güzel kavuruyoruz.
Sonra onları başka bir tabağa alıp tekrar bunları mı kavuracağız hocam?
Yok, beraber kavuracağız.
Hepsi beraber olacak bunlar ve kuru yemişler de.
Evet, evet, evet.
Hiç ayırmadan tek tavada. İyi, çok zahmetli bir çorbada değil yani.
Evet.
Tek tavada kavuracaklarımızı kavuruyoruz. Tenceremizde de çorbamızı, tavuğumuzu karıştırıyoruz. Sonra hepsini birleştireceğiz. Enfes bir çorba olacak.
Demin arkadaşlar hazırlarken gördüm. Ee, fıstık da koyalım dedim, böyle yeşil renk. Hoşuma gitti görsele.
O zaman asıl malzemesi badem.
Badem, fındık.
Bademin mutlaka olması gerekiyor. Fıstık dileyenler kullanabilirler. Şöyle kıvamlı. Yavaş yavaş nişasta tutmaya başladı hocam.
İyice karıştıracağız. Evet, hızlı hızlı.
Tavukları da içinde şöyle.
Şimdi buna tuzunu en son koyuyoruz. Sütlü, yoğurtlu, kremalı çorbalara tuzu en son koyuyoruz. Neden en son koyuyoruz? Isının etkisiyle sütün içindeki serum proteinleri ya da yoğurttaki ya da kremadaki şeyler kesilir. Halk dilinde kesilme diyoruz biz buna.
Evet.
Aslında buradaki e, proteinler ısının etkisiyle tuzla beraber denatüre olup çöküyor. Bunu çökmesini, çökmemesi için piştikten sonra en son tuzunu katacağız.
Hmm.
Baharatları da en son katıyoruz. Rehası özelliği gitmesin diye. Arzu edilirse bunun içine beyaz karabiber çekebilirsiniz. Diğer adıyla ak karabiber. Ak biber deniyor. Yani karabiberin olgunlaşmışına ak biber diyoruz. Beyaz biber koyarız. Karabiberden farkı nedir? Karabiberden daha olgunlaşıyor ve o yüzden de e, bunu e, ak biber deniliyor. Ya da karabiber de koyabilirsiniz.
Çorbamızın kıvamı tuttu gibi hocam. İsterseniz siz bir kontrol edin.
Bakacağım.
Ben de kendi yerime geçeyim.
Bir kepçeyle ne çok cıvık olacak ne çok şey olacak.
Şöyle bulaşıklarımı kaldırayım.
Ha, evet, bir kepçe rica edeyim.
Hemen size bir şurada kepçem var. Şöyle kıvamını bir izleyenlerimize gösterelim mi hocam? Peki hocam, çorbamız neredeyse hazır gibi.
Bir oldu, pişti.
Bunları en son mu karıştıracağız?
Bunları tabağın içine koyacağım. Şimdi bir sunum yapalım.
Hocam sunuma daha sonra geçelim.
Tamam, olur.
Vakit kaybetmeyelim çünkü bir de tatlımız var.
Tamam. Tamam, öyle yapalım.
O zaman tatlı tarifimizin malzemeleri gelsin ekrana.
İftarda yemekten sonra hepimizin canı bir tatlı istiyor, öyle değil mi? Hem tatlı isteğimizi bastıracak hem de günlük meyve ihtiyacımızı karşılayacak bir tarifle karşınızdayız. Ayva tatlısı yapacağız. Saray mutfağından bir lezzet. Peki neler kullanacağız ayva tatlısı için? üç tane ayvamız var. bir buçuk su bardağı toz şekerimiz, bir adet çubuk tarçın, beş adet karanfil, kullanacağımız ayva çekirdekleri, yarım su bardağı su, iki yüz gram kaymak, süslemek için de toz antep fıstığı kullanacağız. Oldukça pratik bir tatlı. Hepimizin de çok sevdiği ayva tatlısını bugün sizlerden dinleyeceğiz hocam. Peki nasıl başlıyoruz? Önce ne yapmak gerekiyor?
Limonlu suya soyduğumuz ayvaları ikiye böldük. Yatağını çıkardık. Çekirdeklerin içine paylaştırdık.
Yani kabuklarını soyduk, ikiye böldük, çekirdeğini oyduk ve şöyle içine bıraktık efendim.
Tenceremize alıyoruz. Evet. Evet. Şimdi ben bu tencereyi buraya alayım.
Tamam.
E, kabuklarını da böyle atmıyoruz. Sıfır atık.
Evet.
Ve kabuklarında bütün besin değeri kabukta olduğu için bir de sıfır atık olsun diye alt tabana koyuyorum.
Hı hı. Bir de e, kıvam versin diye değil mi?
Kıvam da veriyor.
Pektin özelliğinden dolayı.
Pektin özelliği var. Diğer meyvelerde olmayan ama e, ayvada olan özellik amilopektin vardır içinde. Bu jöleleşmesini sağlar. E, ve çekirdekte, çekirdeği koymamızın amacı da kırmızı rengi verecek.
Hmm.
Ama bunu e, her ne kadar kolay bir tatlı gibi görünse de yapımı zordur. Ben sizden karanfil rica edeyim.
Önce karanfil. Mis gibi antimikrobiyal karanfil ekliyoruz.
Her birinin içine. Evet.
Oldukça da sağlıklı bir tatlı aslında değil mi?
Evet, mesela karanfilin de e, ağrı kesici özelliği var. Şimdi her birinin içine birer ikişer tane karanfil koyuyorum
Evet.
ayvalarıma. Ve şekerimi kaşığı alacağım.
Buyurun.
Üç buçuk kaşık şeker koyuyorum her bir tanesine.
Evet. Tatlı bir ayvaysa.
Evet, üç buçuk. Ama eğer ekşi ise bunu dörde çıkarabilirsiniz.
Hmm. Biraz da damak zevkine göre de planlanabilir hocam, değil mi?
Yani çok da şekerli yapmayalım Ramazan'da. Zaten meyvede kendi fruktoz denilen bir şekeri var.
Şekeri var. Karan, e, tarçın ekliyoruz.
Tarçınımızı da koyuyoruz. Bir, evet.
Çubuk olarak koymamız önemli değil mi? Toz tarçın eklemiyoruz.
Yok o zaman e, bulanık bir renk alır. Bir de su koyacağım.
Tamam.
Bir bardak da su koydum. Ayva sert bir meyve olduğu için su koyuyorum ki sulansın diye.
Hı hı.
Ama e, evet e, ama ev, mesela akşamdan bu ayvayı soyup koyup tencereyi kapatırsanız sulanır.
Ve bu kadar.
Bu suyu belki yarım bardak koyabilirsiniz, daha azaltabilirsiniz.
Hmm.
Meyve kendi suyunu dışarı verir.
O zaman şöyle söylüyorsunuz hocam, biz şimdi direkt başladığımız için bu şekilde yapıyoruz. Ama öncesinde aynı kabakta yaptığımız gibi ayvayı da şekere bırakırsak o kendi suyunu bırakır.
Evet. Sulanır, daha az su kullanabiliriz.
Çok daha az bir suyla pişirebiliriz.
Evet.
O zaman şimdi ayva tatlımızın ön işlemi hazır.
Ön işlem hazır. Bunu yaklaşık kısık ateşte ilk önce çok en küçük ayarda bir buçuk iki saat kadar pişireceğiz. Sonra bunu tepsiye koyup fırınlayacağız.
Hı
Ve orada da yüz altmış derecede kırmızı renk alana kadar. Ama burada süremiz yeter mi bilmiyorum. Ne kadar yapabilirsek.
Hı hı.
Ee, ama eğer e, evlerinizde vaktiniz varsa acele etmeyip yapabilirsiniz.
Evet, evde vaktiniz varsa o zaman püf noktası bir buçuk saat kadar kısık ateşte pişirmek, ardından fırına vermek ya da e, vaktiniz kısıtlıysa da iki üç saat kadar tencerede pişirip ayva tatlınızı hazır hale getirebilirsiniz.
Artık bizimki gibi olacak. <laughs>
Peki hocam, yemeklerimiz hazır, tatlımız da pişe dursun.
Evet, geçelim.
Sunuma geçelim mi? Evet, bunları şimdi efendim güzelce sunma vakti. Efendim tariflerimizi hazır hale getirdik. Bugün sizler için güzel bir iftar sofrası kurduk. Peki neler yaptık? İlk olarak Osmanlı Saray Mutfağı'ndan bir çorba, oldukça besleyici ve lezzetli, tavuk göğsüyle hazırlanan, nişastayla kıvamı verilen, üstüne de file bademi, fıstığı, fındığıyla ve krutonuyla lezzetine lezzet katılan bir çorba. En sonunda böyle sunuma hazır hale getirdik. Harika oldu. Ellerinize sağlık hocam. Ana yemek olaraksa yine saray mutfağından Bursa'ya has lezzetlerden bir tanesi pideli köfte hazırladık.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Köftesini hazırlarken karbonatla yoğurduk ki böyle yumuşak pofidik bir köfte olsun. Minik minik yoğurduk, pişirdik. En sonda domates sosuyla pideyi buluşturduk. Köfteyi de üzerine ekledik ve en son dokunuş olarak bol tereyağını ekledik. Harika bir ana yemek oldu. Ve son olarak tabii ki iftar sofralarının olmazsa olmazı güzel bir tatlı hazırladık. Hem günlük meyve ihtiyacımızı karşılayacak hem de tatlı isteğimize çok iyi gelecek bir tatlı, ayva tatlısı yine saray mutfağından. Üzerine kaymağıyla, toz fıstığıyla, başka meyvelerle süsledik ve harika bir görüntü oldu. Ellerinize sağlık hocam. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Allah orucunuzu kabul etsin.
Amin. Sizin de hayırlı Ramazanlarınız olsun tekrardan inşallah.
Sağ olun, teşekkürler. Hepimize, bütün İslam alemine hayırlı olsun.
İnşallah. Evet sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Sevdiklerinizle açların giderek çoğaldığı şu dünyada onların haklarının da pay edildiği helal lokmalarla kurulan sofralarda bulunmanız duasıyla şimdiden herkese afiyet olsun, tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Allah'a emanet olun.